Parçada numaralanmış cümlelerin hangisinde birleşik çekimli bir eylem yoktur? Arkadaşlar, kip eki almış eylemlere idi, imiş, ise dediğimiz ek eylemlerden biri getirilerek birleşik çekimli yani birleşik zamanlı eylem elde edilir. Birleşik çekimli eylemler idi, imiş, ise şeklinde parçalanabilir. İdi, imiş, ise dediğimiz ek eylemlerden hiçbirini almamış eylemler ise basit çekimli eylem olarak adlandırılır. Ayrıca dır eki de bir ek eylemdir. Bu eke ek eylemin geniş zamanı adı verilir. Bu ek eylem fiillere gelse bile birleşik çekimli fiil yapmaz. Çünkü bu ek eylemin böyle bir özelliği yoktur arkadaşlar. Şimdi cümlelerimize bakalım. Birinci cümlede geçen bulmak sözcüğü bir eylemdir. Bu eylem önce mışmış dediğimiz öğrenilen geçmiş zaman kip ekini almıştır. Ardından da dır dediğimiz ek eylemi almıştır. Yani ek eylemin geniş zamanını almıştır. Ancak bu dır eki yani ek eylemin geniş zamanı fiillere gelse bile birleşik çekimli eylem yapmaz. Dolayısıyla buradaki fiil birleşik çekimli değil, basit çekimlidir. Bu nedenle bizim cevabımız A seçeneği olur arkadaşlar. Diğer seçeneklerimize bakalım. İkinci cümlede geçen bakmak sözcüğü bir eylemdir. Bu eylem önce mış miş dediğimiz öğrenilen geçmiş zaman kipini, ardından da idi dediğimiz ek eylemi almıştır. Yani birleşik çekimlidir. Bunu geçiyorum. Üçüncü cümlede geçen vurgulamak sözcüğü bir eylemdir. Bu eylem yine önce mış miş dediğimiz öğrenilen geçmiş zaman kipini, ardından da idi dediğimiz ek eylemi almıştır. Dolayısıyla birleşik çekimlidir. Bunu da geçiyorum. Dördüncü cümlede geçen önemsemek sözcüğü bir eylemdir. Bu eylem yine öncelikle mış miş dediğimiz öğrenilen geçmiş zaman kipini, ardından da idi dediğimiz ek eylemi almıştır. Bunu da geçtik. Beşinci cümlede geçen kabul etmek ifadesi birleşik yapılı bir fiildir, yani eylemdir. Bu eylem yine önce mış miş dediğimiz öğrenilen geçmiş zaman kipini, ardından da idi dediğimiz ek eylemi almıştır. Yani birleşik çekimlidir. Bunu da geçtik. Cevabımıza A seçeneği dedik arkadaşlar.